<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada e, video dışında oynarken şöyle bir şey oldu. Bakın. Dur. Şöyle bir şey oldu. Evet, şimdi bunu açmak için videoyu açtım da yani bir şey çıkacağını sanmıyorum. Arkadaşlar ben anlamadım. Lan yine çıktı. Neyse arkadaşlar, videoyu açtım, artık oynayacağım. <clears throat> Arkadaşlar yine yüz elmas çıktı da durun, ekran kaydı. Arkadaşlar ben dünyanın en şanslı insanı mıyım sizce? <clears throat> Ya anlamıyorum ya bu şansı. <clears throat> Arkadaşlar bir sabah iki kere yüz elmas çıkarım. <clears throat> Sen bari Edgar'a hiper kostümü çıkardı. İkisinin şansı aynı yüz elmas. Öyle kupa gitmeyen yerde oynuyordum. Bir baktım. What the hell dedim, videoyu açtım sonra. <coughs> Neyse bir kere başladık, artık oynayacağız. <coughs> Neyse yanımıza Nita geldi. Bu arada arkadaşlar Edgar sekiz seviye yapıp kalkan al. Ciddiyim, sen gelme bence, sen Nita. Şimdi geldik. Allah belanı. Kaç. Oğlum oha ya. Neyse kupa gitmiyor bana. Ne kupa giden yerde oynarım. Bot gibi. Arkadaşlar bu arada en iyi şeytan özelliği bence şey. Aç gözlülük. Ben size söyleyeyim. En iyi melek özelliği de şu vurdukça kalkan geliyor ya. Şey, canınızın bir kaldığı değil ama o kötü. Ölüyorsun onu. Şimdi biz de oynayalım yakın kutuyu. Şu anda gidiyoruz. <coughs> Rosa gel. Ha, gel artık gel. Ben direkt ortaya da alacağım bakın. Yani adam bir yüklü iki yük çıktı. İki yük geliyor. Bu büyük. İçinden iki tane çıkıyor. <coughs> Sonra sabah kaçıyor. On bir. Ne yapıyorum? Sekiz yük oldum neredeyse.
Niye kalkan bastıysam.
So awesome.
Yani valla ben bu hesabın şansını anlamadım. Garip bir şansı var hesap. Hesabın öyle. Bu arada arkadaşlar ben video dışında beri çıkarmıştım. Onu söyledim mi hatırlamıyorum. Ben video dışında beri çıkarttım. Biri. Biri. E yine şeytan star'dan çıktı bu arada. Arkadaşlar bu arada şu günlük star hediyelerinin hepsini almam gerekiyor. Nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm ya? Arkadaşlar adamı öldürdüm. Adamın vuruşu kaldı. Ben anlamadım. Çok saçma ya. Vuruşu nasıl kalabiliyor? Vallahi. yüz kupada oynuyorum. Karşıya bot bile gelmiyor. Frank'in ben bot olduğunu düşünmüyorum. Baksana şuna. Atma onu işte. <clears throat> Yürü git. Şu aşağıdaki kutuyla uğraşamam ben. Ortaya gideyim. O bir sürü çıktı. Burada var. Burada da. Beyinsiz. Botların beyni yok zaten, o yüzden beyinsiz. kırk dakika sonra bir video daha açarım belki. Ne bileyim belki açarım. YouTube'a yüklenmesi de biraz uzun sürüyor.
I could do this if I wanted to.
altı bin canlı bir seviye bir El Primo muhtemelen. üç tane yük çıktı. Bir tanesi kutudan geldi. Bir tanesi adam öldürünce geldi. Bir tanesi de özellikten geldi. Ne yapıyorsun nasıl?
Uh, back on the grind.
Ben bir Edgar. O yüzden böyle yapmam gerek. Oha kaç tane yük geldi. Hep kırmızılı şeyler var. Şu şey spreyleri de değiştireyim. Bu ne? Hep en kötüleri var. Öncelikle ama şu çarpı spreyi duracak.
Don't look at me. Yikes.
Ya gel artık. Allah Allah sonunda ya.
Öf, neredesiniz ya? İki saat sizi mi arayacağım? Gel bak.
Whatever.
Bak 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 alayım da.
Don't be salty.
Kanka tekledin beni.
C E O of Brawl Stars.
Bot değil bu arada bu. Böyle kötü oynayabiliriz. Açalım, zaten bir şey çıkmayacak. Daha yeni bir şey çıktı. Hızlı açılıyor. B P'ye girelim şöyle. Oyunda Efe diye birisi var. Efe kim? Benim arkadaşım değil bu arada. Ne bileyim, arkadaş eklemiş birisi. İşte yazıyor. Kim la bu Efe? dokuz binde kupası var. Kanka bir on bin yapsaydım. En çok kupalı karakteri beş yüz altmış yedi. Çok düşük oğlum böyle oyuncu mu? Savaş kartı kötü falan. Yani kanka en sevdiğim savaşçı kim en çok Colt oynamış. Ben anlamıyorum. Aslında bende de öyle de neyse. Üçüncü karakter en yüksek kupalı Dynamike ama en sevdiğim karakter de olsun, ben seviyorum. Yani insan başka karakteri kasabilir güçlü.
I could do this if I wanted to.
Mesela Edgar.
Uh, back on the grind.
Edgar benim ikinci en yüksek kupalı karakterim. Birincisi Frank, otuz beş rank. Gelmeyeceğini düşünmüş. Yani sıkıntı da ben ne diyorum, niye canım gidiyor? Aa, ateş varmış la. Bunlar bot mu? Allah belanı değilmiş.
I low-key want to win this game. Leave me alone.
Bir tane arkanda bir tane daha yok kaldı da ne? Allah belanı şeyliymiş. O dört tane. Buraya mı geldi o mu?
Get away from me.
Sen sınırlarını zorluyorsun ha. Allah Allah. El orada beklenir mi? O, ortada on yüklü Edgar varken. Öldürünce de içinden iki tane yük geliyor. Birini öldürünce içinden en az iki yük geliyor zaten.
C E O.
Bu özel. Ya kanka gel işte ya, öldüreyim. on sekiz yüke karşı bir yük ya.
Big yikes.
Vurmuyorum bile ya.
Hardcore.
Vurmama gerek yok adam. Adam bana vurmuyor ki.
This is so
Neyse dur şimdi. Ee, şuraya tıklayayım.
Back on the grind.
Spreyler. Sen niye tiksin? Şu olsa keşke. Bir mücevher mi? Almam aslında. Niye alayım ki? Bunlar bunların hepsi. Melekli bir şey. Testere mestere. Testere. Kalp. Böyle bir şey yok. Tuzlama. Şu aslında çok güzel de neyse. Buna benzeri bir şey daha vardı. Hmm, foot var. Tam böyle iyi. Ben kostüm almak istiyorum da. İşte. Ben istemiyorum da. Bu sefer elmasları sindirip harcamayacağım. Bir dükkana bakalım ne varmış. Belki harcarım. Kostüme de harcamak da istemiyorum ki. Şunları almayacağım. Fırsatları. Ee, Brock'u ne yapayım ben? B P alayım diyeceğim. O da artık elmaslı değil. Sen kimsin? Gel bakayım. Ya sohbet sessiz alıyorsan gelme bana. B P gelmiş de şu isim açı. Yani arkadaşlar bu hesabın şansı yüz elmas çıkartmak herhalde. yüz elmas çıkarıcı mı yapsam? Hesabına diyeceğim de. Şimdi isim değiştirmek için ücretsiz değil, altmış elmas istiyor. altmış elması da yani ismimi değiştirmeye vermem. Ne alalım? Yani isim değiştirmeye altmış elmas verin, uzaylıdır zaten. Buradaki bütün yükleri alalım şöyle. Niko onu kesti. Ana manyağa bak. Orada adam mı vardı? Allah belanı, ödümü patladı. Ana sen ne yapıyorsun orada? Manyak. Aa. Kafama vur. Dur çok canım gidiyor. Allah belanı, öldüm.
Countdown chaos.
Geç şuraya. Orada yokum tamam.
I'm lagging.
Öldüremeyeceğiz zaten. Ne yapıyorsun kanka? Mal gibi üstüme. Şu kredi alalım da iki yüz kredi var. Frank'i açayım da bir. Şu iki bin kupaya gelip. Yeni sezonun gelmesine on iki gün var. Bundan bir şey çıkacağını düşünen varsa videoya like at. Şimdi. Çıkmayacak ki. on yedi elma. Yok, elmasın yüzünün altına düşmeyecek. Olmaz öyle. Vallahi sinirlenirim. Sabahın on birinde video mu çekilir ya? on bir buçuk. Şu maça da gireyim de videoyu kapatayım. on beş dakikaya geçmeyecek video. Bizim kurallarımız böyle. on beş dakikayı geçen bir videom varsa kanalıma bakabilirsiniz çünkü yok. Arkadaşlar ben anlamıyorum bak. Bazı karakterler duvarın bildiğin içinden vuruyor. Baksana. Bak duvarın içine vuruyor. Buradan gaz da bozuk karakter. Burada aranızda gaz oynayan var mı? Karakter suyun üstüne vuramıyor ki. Gel Primo. Menzilinde daha yüksek. Bana vurmuyorsun diyeceğim. Çok kötü atladım da öldü. Ee, dolanalım ortada. beş yük Edgar. Güzel. Aa, ya ben anlamıyorum bu karakter ultiyi neden kendi kendine atıyor ya? Şu Edgar'ı öldürsenize şu. Allah beni buraya getirttireceğiniz ha. Gel la buraya. Ya bir senin var ya. Neyse arkadaşlar hadi bay bay.